Ya Hüseyin sesini duymak istiyoruz. Geçenlerde yaptığınız gibi hadi hadi hadi. Hüseyin hadi ya. Müsaitliğine kakarım senin. Ne yapıyorsun da şerefsiz? Ayrı bir odada duruyorsun zaten. Neyin müsaitliği? <laughs>
Asadas.
Emre devam.
Oh yeah. Yeah.
<laughs>
Yıktı.
Hayır Emre Emre sana karı sesi daha çok yakışıyor. Deminkini yap hadi. <laughs> Hadi hadi Emre bak iki saniye yapıp duruyorsun.
Microphone activated.
Devam et hani geçenlerde ettin ya.
Muted.
<laughs>
<laughs> Hadi Emre hani geçenlerde yaptınız ya öyle devam et hadi.
Göktuğ sen <clears throat> sen de yapalım mı? Tek olmuyor.
Hadi. Oh. Oh. <laughs> Hüseyin duyuyor mu? Hadi Emre devam et, ben de geleceğim birazdan hadi. Hadi Emre yatağı hazırla, ben de geliyorum.
Oh yeah.
Ne diyorsun amın feryadı, internetine kalktım senin. Sesin gelmiyor. Hadi Emre çıkarsana ses.